Merhabalar dostlar. Uçaktaki pilotun dediği gibi lütfen kemerleri bağlayın. Çünkü pazartesi sert hareketler olma ihtimali var. <clears throat> Tabii yukarı yönlü olması biraz düşük bir ihtimal ama daha çok sanki aşağı doğru böyle denize doğru iniyormuşuz gibi olma ihtimali var. Sebebi de şu. İki tane haber yalnız, onu da söyleyelim. Bir tanesi New York borsası Trump'ın Çin tarifesi tehdidiyle sert düştü diyor arkadaşlar. Bakın bu birinci haberimiz. Bu yurt dışı, bir de yurt içi var. New York borsası Amerikan Başkanı Donald Trump'ın Çin'e nadir toprak elementleri ihracatına getirdiği kısıtlamalara yanıt olarak tarifeleri artırma tehdidi sonrası haftayı sert kayıplarla kapattı diyor. Trump'ın sosyal medya açıklaması sonrası New York borsası sekiz yüz puan üzerine değer kaybetti. Trump, Çin'in nadir metaller üretimi ihracat kısıtlama getirdiğini belirterek Amerikan ürünlerine tarifelerde büyük artış ve diğer karşı önlemin değerlendirildiğini açıkladı. Ekonomik verilerde ise Michigan Üniversitesi Tüketici Güven Endeksi elli beş puana gerilerken kısa vadeli enflasyon beklentisi yüzde dört nokta altıya düştü. Fed yetkilileri ise faiz indirimi konusunda temkinli olunması gerektiğini belirtti diyor arkadaşlar. Peki bu birinci haberimizde New York borsası sekiz yüz puan düştü arkadaşlar. Bize ne düşecek bilmiyorum. Şimdi hemen bunun dışında şöyle bir bakalım. İkincisi yurt içinde konser soruşturması Mansur Yavaş'a uzandı diyor. Bu da N T V'den alınma arkadaşlar. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı konser soruşturması kapsamında Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş hakkında İçişleri Bakanlığı'ndan soruşturma izni istedi diyor. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik geçmiş yıllarda düzenlenen konserler nedeniyle yolsuzluk iddiasıyla başlatılan soruşturma devam ediyor. Cumhuriyet Başsavcılığı Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ve Özel Kalem Müdürü Nevzat Uzunoğlu hakkında soruşturma başlatılması için İçişleri Bakanlığı'ndan izin talebi geldi diyor arkadaşlar. Mansur Yavaş daha önce yaptığı açıklamalarda iddiaların temelsiz olduğunu savunmuştu. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Anladığımız kadarıyla aklanmaya çalışılacak veya aklanmaya çalışılmış bir şekilde arkadaşlar kendini savunmaya çalışacak. Hayırlısı bakalım. En iyi karar adaletindir diyelim. İyi akşamlar diyorum arkadaşlar. Pazartesi çalkalantılı bir gün olacak. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.